Biz ölümü sadece ölenler için var sanıyoruz. Ölümün biz sağlar içinde var olduğunu hiç idrak etmiyoruz, edemiyoruz. Ölümün sadece başkaları için var olduğunu sanıyoruz. Bir an sonra ölebileceğimizi hiç aklımıza getirmiyoruz, getirmek istemiyoruz. Bak bu dünyadan gidenler de, ölenler de aynen bizim gibi ölümü hiç akıllarına getirmiyorlardı. Bak şimdi yoklar. O helal haram demeden, meşru gayrimeşru demeden, belki de ezerek, zulmederek, çalarak, faiz yiyerek kazandıkları o maldan hiçbir şey götüremediler. Geride kalanlar ailen o malın sefasını sürerken sen o haram malın yüz karasıyla Allah'ın huzuruna çıkacaksın. Sadece o malların haramlılığını, kirliliğini, günahını götüreceksin. Halbuki helal kazanıp yanında helalliğini, sevabını, hayrını götürebilirdin. Güzel ahlakı, adaleti, iyiliği götürebilirdin. Hani o kıyısından, ucundan, çok azından elimizin titreyerek verdiği o maldan hiçbir şey götüremeyeceğiz. Hepsi burada kalacak. Hani Allah buyuruyor ya, siz kendinize zulmediyorsunuz. Gerçekten de kendimize zulmediyoruz. Bu dünyada bırakacağımız ve yarın ahiret gününde keşke verseydim diyeceğimiz bu malın en azından zekatını verelim. Ölüme bu kadar yakın olduğumuz ve yardıma bu kadar ihtiyacı olan insanların var olduğu bu günlerde daha ne duruyoruz? Haydi malımızdan infak edelim. Zekatımızı, sadakamızı verelim. Bir muhtacı sevindirelim. İnanın bu yaptığımız işten Allah'ın razı olduğunu o fakirin gözlerinden, tebessümünden fark edecek, hissedeceksiniz. Ama öyle rencide ederek değil, yerin dibine sokarak değil, ifşa etmeden, böyle küçücük miktarlarda değil, böyle küçük bir çocuğa harçlık verir gibi değil, böyle adam gibi verelim. Veki mera, böyle mutfaklarını dolduracak, üstlerini giydirecek, kiralarını ödeyebilecek, markete olan borçlarını ödeyebilecek miktarda infak edelim inşallah.